Seçim vaatlerinin arasındaydı İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in efendim. Gaziemir'de Gençlik Merkezi efendim temeli atıldı. Seçim vaatlerinden birini yerine getiriyor Başkan Tunç Soyer efendim. Törende, Gençlik Merkezi'nin temel atma töreninde gençlere seslendi. Tek bir gencimizin dahi bu ülkeyi terk etmesine izin vermeyeceğiz. Vermememiz gerekiyor. Bu ülkenin pırıl pırıl gençleri, yüz hakları, çalışkan ruhlarını hiçbir yere göndermeyeceğiz. Göndermememiz gerekiyor diyor. Hiç kimse bir yere gitmesin diyor gençlere. Gidenler de geri dönsün. Çünkü bu güzelim topraklarda güle oynaya hep beraber sağlıkla, huzurla yaşayacağız dedi.
Değerli konuklar, verdiğimiz sözleri birer birer yerine getirmenin mutluluğunu ve onurunu yaşıyorum. Geçen hafta, iki hafta önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla en büyük hayallerimizden birini gerçekleştirdik. Aktepe Emrez bölgesindeki kentsel dönüşümün temelini attık. Bu seçimden önce verdiğimiz çok önemli bir sözdü. Ben İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'e bütün Gaziemirliler adına çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum başkanım. Gaziemir Gençlik Merkezi az önce izlediğiniz gibi seçim broşürümüzde, seçim vaatlerimizin arasında yer alan bir projeydi ve Gaziemir'de örneği olmayan bir proje. Beş katlı bir proje, zemin katında öğrenciler, gençler için bir kafesi olan, sesli ve sessiz çalışma alanları, inovasyon merkezi olan bir kat. Bir katı dil merkezi. Seçildiğim günden beri söylediğim Gaziemir serbest bölgesiyle, havaalanıyla, fuarıyla, Sarnıç bölgesinde ihracat yapan yaklaşık iki yüz elli tane firmasıyla İzmir'in dünyaya açılan kapısı durumunda. Dil eğitimini çok önemsiyorum. Dil bilen gençlere çok ihtiyacımız var. Gençlik merkezimizin bir katı bu anlamda kattan oluşuyor. Yani gençlik merkezi
Yüreği parçalanıyor. Hepimiz büyük üzüntü içindeyiz. Kaybettiğimiz canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ salim kurtarılmasını diliyorum. Değerli Başkanlığı adaylığı döneminde eşsiz şehrimiz için şöyle bir ufuk tarif etmiştim.
Geleceğin Türkiye'sinin öncüsü İzmir. Bugün bu ufka doğru dört buçuk milyon İzmirli ile birlikte emin adımlarla yürüyoruz. Geçtiğimiz dokuz Eylül akşamı tüm farklı renklerimizle birlikte ülkemiz ve şehrimiz için yüz binlerce bir arada olduk. Şimdi milyonların bir araya gelerek söylediği o çokluk içinde birlik sözünü ölümsüz kılmak zorundayız. Görevimiz artık eskisinden de fazla. Sorumluluğumuz eskisinden de büyük. Gaziemir Gençlik Merkezimizin temelini işte böyle büyük bir heyecan ve inançla atıyoruz. Ancak bu heyecanı gölgeleyen büyük bir kriz yaşıyoruz. Bu kriz en çok çocukları ve gençleri vuruyor. Onun için gençlerimizin büyük bir çoğunluğu bu memleketi terk edip gitmek ve geleceğini yurt dışında kurmak istiyor. Tek bir gencimizin dahi bu ülkeyi terk etmesine izin vermeyeceğiz. Bu ülkenin pırıl pırıl gençleri, yüz akları, çalışkan ruhları hiçbir yere göndermeyeceğiz sizleri. Biliyorum ki bu vatan yeryüzünün en mutlu ve en üretken nesillerini sarıp sarmalayacak bir güce sahip. Fakat bu onun derelerini satarak olmaz. Onun topraklarını kuraklaştırarak olmaz. Tüm renklerini soldurarak, sanatçıları küstürerek, köylüleri yoksullaştırarak, meraları yok ederek, işçileri ezerek, kadınları öldürerek olmaz. Bir millet insanlarını bizlerden ve onlardan diye ayırarak sevilmez. Bu yüzden tekrar ediyorum. Hiç kimse bir yere gitmesin. Gidenler geri dönsün. Çünkü bu güzelim topraklarda güle oynaya hep beraber sağlıkla, huzurla yaşayacağız. Değerli katılımcılar, üç bin metrekare kapalı alana sahip olacak bu beş katlı bina gençlerimiz için eşsiz bir yaşam alanına dönüşecek. Robotik kodlamadan sanata, çok farklı alanda çalışmak için imkanlar sunacak. Dahası bu mekan gençlerimiz gibi yirmi dört saat yaşayacak ve gece gündüz hizmet verecek. İzmir Büyükşehir Belediye'miz meclisimizden aldığı kararla Gaziemir Gençlik Merkezi'ni Gaziemir Belediye'mizle işbirliği içinde gerçekleştirmek üzere bugün düğmeye basacağız. Gençlerimizin içinden geçtiği bu zor günlerde onların yaşam kalitesini iyileştirmek için birçok adım atmaya devam edeceğiz. İzmir'de ikamet eden maddi olanakları kısıtlı on bin öğrencimize yıllık İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, İzmir Demokrasi ve Bakırçay Üniversitelerinde altı noktada beş bin kişilik yemek dağıtımına gençlerimize devam ediyoruz. Çiğli ve Buca'da kurduğumuz çamaşır, başlattığımız ev taşıma desteği, tüm sahil boyunca oluşturduğumuz ücretsiz Wi-Fi hizmetleriyle İzmirli gençlere sahip çıkıyoruz. Biliyoruz ki bu ülkeyi korumak yalnızca onun sınır çizgisini korumaktan ibaret değildir. Nasıl ki ülkemizin, şehitlerimizin kanıyla çizilmiş sınırlarını canı pahasına koruyorsak, o sınırın içinde olan her bir değeri de korumak ve hiç şüphesiz bu değerlerin en başında gençlerimiz, gelecek nesillerimiz geliyor. İşte bu nedenle diyoruz ki gençliğe hizmet, geleceğe hizmettir, bağımsızlığımıza hizmettir. Bu duygularla gençlerimiz için büyük çaba sarf eden çok kıymetli yol arkadaşım Gaziemir Belediye Başkanımız Sayın Halil Arda'ya ve bu projede emeği geçen tüm Büyükşehir Belediyesi ve Gaziemir Belediyesi çalışanlarına, meclis üyelerine ve tüm personelimize şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Merkezimizin, tüm gençlerimizin doya doya yararlandığı, umutla mutlulukla yetiştikleri, birbirinden kıymetli donanımlara sahip oldukları bu güzel merkezimizin temeli an itibariyle atılıyor. Bu güzel törende bizlerle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Nice güzel açılışlarda yeniden birlikte olabilmek dileğiyle diyoruz efendim.
E, elzem bir kaza yaşadık.
Evet.
E, neler söyleyeceksiniz? Kayıplar var.
Çok üzgünüz. Yani hala içeride var olan canlarımız için umudumuzu koruyoruz. Oradaki arkadaşlarımızla çalışan, canla başla çalışan arkadaşlarımızla e, kolaylıklar diliyoruz. Kalbimiz onlarla beraber atıyor. İnşallah canlı kurtulduklarını duyalım.
Ki bugünün anlam ve önemine dayanarak daha ne gibi etkinlikleriniz var genç?
Gerçekten en öncelik verdiğimiz mesele gençlik. Çünkü yani bu memlekette arıyorsa umutlanacak hiçbir şey kalmıyor. O nedenle bu topraklarda yaşayarak, geleceklerini burada planlayarak mutlu olmalarını istiyoruz. Onun için ne yapsak az ve en öncelikli projelerimiz hep gençler için olacak.
Time otuz beş izleyicilerine buradan neler söyleyeceksiniz İzmirli gençlere?
Evet, yani umutlarını asla kaybetmesinler. Bu topraklar hep beraber güle oynaya yaşayabilmeyi sunuyor. Çok az kaldı. Sabırlarını korusunlar, umutlarını kaybetmesinler.